Saadet Partisi'nin gündeminde Büyükşehir Meclisi'nde yaşanan tartışmalar vardı değerli izleyiciler. AK Parti ve C H P kente hizmet noktasında buluşmalı çağrısı geldi.
Saadet Partisi İl Başkanı Fesih Bingöl, Büyükşehir Meclisi'ne yönelik açıklamalarda bulundu. AK Parti ve C H P Eskişehir'e hizmet paydasında buluşmalıdırlar diyen Bingöl sözlerine şöyle devam etti.
Eskişehir'le ilgili yerel seçimlerde önce özellikle algılar üzerinden değil, projeler üzerinden bir yarış yapılmasını çok arzu etmiştik. Fakat halkımız, Eskişehirli seçmenimiz bu algılar üzerinden bir tercihini yaptı. Bugün Eskişehir'imizde bir büyükşehir meclisi oluştu. Ve bu oluşan Büyükşehir Meclisi'nin Eskişehir'in ihtiyaçları olan, gerçekten Eskişehir'in Eskişehir'in hizmeti esas alacak bir çalışma yapmadığını görüyoruz. Özellikle bugün haklı çıktığımızı ifade ediyorum. Eskişehir'imiz maalesef bu tabloyla bir beş yıl daha kaybetmiştir. Bence bu Eskişehir'e yapılan bir haksızlıktır. Özellikle Eskişehir kent gerçeğiyle örtüşen projelerimizin ne kadar anlamlı olduğunu o zaman günlerce anlatmaya gayret etmiştik. Ama bugün oluşan tablo sadece kısır bir çekişme ve kısır bir kavga şeklinde devam etmektedir. Saadet Partisi olarak Adalet ve Kalkınma Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin Eskişehir'e hizmet ortak paydasını buluşup Eskişehir için gerekli olan hizmetlere birlikte imza atmalarını öneriyoruz. Eğer bugün Eskişehir Büyükşehir Meclisi'nde yalnız ve yalnız tek bir tane Saadet Partili başkan ya da meclis üyesi olsaydı bu tablonun kısır çekişmelerine fırsat verilmez, yönlendirici ve faydalı bir tavır ile en güzel neticelerin alınmasına vesile olurdu. Bütün bunlara rağmen henüz işin başındayız. Sayın Büyükerşen açıkça kamuoyuna olumsuzluklar üzerinden değil, seçim öncesi açıklamadığı fakat Eskişehir için düşündüğü her ne proje var ise bunları mutlaka açıklamalı ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin de buna katkı sağlaması için nasıl bir siyaset dili kullanmak gerekiyorsa öyle hareket etmelidir. Trafik, ulaşım ve kentsel yenilenme ile ilgili çok süratli hareket edilmeli, Saadet Partimizin projelerine mutlaka istifade edilmelidir. Özellikle U dönüşlü köprüler ve kentsel yenileme projemiz hemen hayata geçirilmelidir. Bu konuda Saadet Partisi olarak her türlü katkıyı vermeye hazırız.
Bingöl ayrıca kentteki trafik ve ulaşım sorununa da değindi.
Tabii Eskişehir'de trafiğin ne kadar sıkışık olduğunu hepimiz görüyoruz. Özellikle bölünmüş yol, şehir içinde kalan bölünmüş yolda da trafik hız süratlerinin de mutlaka artırılması gerekli. Burada Ulaşım ve Koordinasyon Merkezi'nin bu konuda aslında Trafik Müdürlüğü talep etmesine rağmen Ulaşım ve Koordinasyon Merkezi bu konuda bir birliktelik sağlayamıyor.